Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay'ın kendi içerisinde çok zenginlikleri barındırdığını, kendilerine düşenin de bu zenginlikleri işleyerek insanlığın hizmetine sunmak olduğunu belirtti ve tarih içerisinde buralarda barınmış olan medeniyetleri, inançları ön plana çıkartıyoruz ve bunların bu coğrafyada kardeşçe yaşamış olduğunun örneklerini sergiliyoruz dedi.
Şu gördüğümüz ovada yerin altında geçmişte yaşamış birçok medeniyet var. Bugün onları gün yüzüne çıkartmak ve insanlıkla buluşturmak gayreti içerisindeyiz.
Hatay'da bulunan ve dünyanın ilk mağara kilisesi kabul edilen Saint Pierre Kilisesi'nin kapsamlı restorasyonunun başlama töreninde konuşan Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hristiyanların ilk mağara kiliselerinden olan Saint Pierre Kilisesi'nin şu anki halinin orijinaline aslına uygun olmadığını ifade etti. Kilisenin gelen misafirlerini ağırlamak için yeterli imkanlara sahip olmadığını belirten Bakan Ergin, proje Anıtlar Kurulu onayını almak suretiyle ihale edildi. Bugün vuracağımız ilk kazmayla burada gördüğünüz yapay tüm unsurlar kaldırılacak, orijinaline ve aslına sadakatle yapılacak bir restorasyonla ziyaretçilerin hizmetine sunulacak diye konuştu.
Burada gördüğünüz yapay tüm unsurlar kaldırılacak ve orijinaline dönülerek aslına uygun, aslına sadakatle yapılacak bir restorasyonla bundan sonraki ziyaretçilerinin hizmetine sunulacak.
Bakan Ergin, Hatay'ın gündeminin dostluğu, barışı, kardeşliği daha da pekiştirerek geleceğe taşımanın adımlarını atmak olduğunu söyledi. Kilisenin birkaç yüz metre ilerisinde yeni yapılacak olan Antakya Arkeoloji Müzesi'nin Avrupa'nın ve dünyanın en büyük sergi alanına sahip mozaik müzesi olma özelliğini taşıyacağını kaydeden Ergin, amaçlarının Hatay'da yılda 2,5-3 milyon misafire hizmet vermek olduğunun altını çizdi. Kente yılda 2,5-3 milyon misafirin ziyaret etmesinin gelecek kuşaklara bırakabilecek en güzel armağan, en güzel hediye olacağını söyledi.
Bizim gündemimiz bu. Hatay'ın gündemi bu. Dostluğu, barışı, kardeşliği daha da pekiştirerek geleceğe taşımanın adımlarını atmak.
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz ise Saint Pierre Kilisesi'nin bir hoşgörü bahçesi olarak görünen Hatay'ın en seçkin parçalarından biri olduğunu söyledi. Kilisenin insanlığın ortak tarihinin yazıldığı bir kent olan Hatay'a bağdaşmayan bir fiziksel özelliğe sahip olduğunu kaydeden Lekesiz, yapılacak projenin hassasiyetinden dolayı 2,5 yıl sürdüğünü, Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun bu önemli yapıya zarar gelmemesi için çok hassas davrandığını ifade etti. Kilisenin içi ve dışı yanı sıra çevre düzenlemesiyle beraber aslına uygun bir restorasyon çalışmasından geçeceğini, yaklaşık bir yıl süren çalışmalarında 2,5 milyon liraya mal olacağını dile getirdi.
Hoşgörü bahçesi olarak değerlendirdiğimiz ilimizin gerçekten bahçesindeki En güzel, en seçkin çiçeklerden bir tanesi Saint Pierre Kilisesi.
Hatay Kültür ve Turizm Müdürü Aysun Çakar Çelenk de DÜNYA'NIN İLK MAĞARA KİLİSESİ ve Hristiyanların en önemli ibadet mekanlarından olan Saint Pierre Kilisesi'nin Adana Anıtlar Bölge Müdürlüğü tarafından kabul edilen proje sonrasında aslına uygun olarak restore edileceğini ve yapının sahip olduğu konuma uygun olarak yeniden ayağa kaldırılacağını söyledi.
Bu önemli tescilli kültür varlığının toplumsal belleğimizde hak ettiği yeri alması ve layıkıyla tanıtılması amacıyla kilisenin restorasyonu, kaya ıslahı ve çevre düzenlemesi başlıkları altında yapılacak bir dizi çalışmalar projelendirilmiş ve bugün uygulama aşamasına gelinmiştir.
AK Parti Hatay Milletvekili Adem Yeşildal, CHP Hatay Milletvekilleri Hasan Akgöl, Refik Er Yılmaz, Hatay Cumhuriyet Başsavcısı Bestami Tezcan, İl Müftüsü Mustafa Sinanoğlu yanı sıra Hristiyan, Musevi ve Ermeni cemaatlerinin temsilcileriyle bazı kurum müdürlerinin de katıldığı törende açılış konuşmalarının ardından temsili olarak çekiç ve keskiyle kilisenin ön silüetinin beton temizliği yapılarak restorasyon çalışmasının startı verildi.